Bir Excel dosyasını açtığınızda şeritte bulunan seçenekler yani sekmeler varsayılan değer olarak gelir arkadaşlar. Bu varsayılan değerlerin içerisinde gördüğünüz gibi dosya, giriş, ekle, çiz, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir, görünüm, geliştirici ve yardım sekmeleri bulunur. Excel'de bunları kaldırabilir, güncelleyebilir, değiştirebilir veya yerine yenilerini ekleyebiliyorsunuz. Bunun için dosya sekmesinden seçenekler bölümüne geliyoruz. Şerit özelleştir dediğimizde ekranın sağ tarafında sekmeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun içerisinde yeni bir sekme ekleyebilirsiniz, var olan sekmeyi değiştirebilirsiniz, kaldırabilirsiniz veya güncelleyebilirsiniz. Mevcut sekmeler içerisinde şu anda çiz fonksiyonunu, çiz sekmesini kaldırıyoruz arkadaşlar. Kutucukta bulunan işareti kaldırdık. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi kaldırıldı, yani şeritteki çiz sekmesini kaldırmış olduk. Tekrar dosya diyoruz, seçenekler diyoruz. Buradan şerit özelleştire tekrar gelip dilersek yeni bir sekme oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Yeni sekmeye tıkladık. Sekmenin üzerine gelip yeniden adlandır diyelim. Tamam diyoruz. Tekrar tamam dediğimizde gördüğünüz gibi test başlığında bir sekme şerit bölümüne eklendi. İçerisinde herhangi bir şu an bölüm olmadığı için boş olarak görüyoruz. Buraya da örnek bir bölüm ekleyelim. Tekrar seçeneklere geldik. Şerit özelleştirden test sekmemizi buluyoruz. Test sekmesinin içerisindeki gruba yeni menüler ekleyeceğiz arkadaşlar. Yeni araçlar ekleyeceğiz. Grubu seçtik. Sol taraftaki araçlardan dilediğimizi bu grubun içerisine atayabiliyoruz. Alt simgeyi seçtik, atadık. E-posta ile gönderi seçtik, atadık. Buradan tercih ettiğimiz, dilediğimiz, sık kullandığımız araçları kendi tercihimize göre yeni grubun içerisine atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle bir test sekmesi ekledik. Bunun altına yeni bir bölüm otomatik olarak geldi. Bu bölümün altına sol taraftaki araçlardan dilediğimizi ekleyebiliyoruz. Şu an popüler komutlar açık. Biz buradan tüm komutları da açabiliriz. Tüm komutları açtıktan sonra dilediğimiz farklı aksiyonları, farklı araçları ekleyebiliriz arkadaşlar. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi yeni bir grup bölümü altında farklı araçları test sekmesinin içerisine ekleyebiliyoruz. Eklediğimiz sekmeyi kaldırmak istersek, yani tamamen silmek istersek, şerit özelleştirden test sekmemize geliyoruz. Tıklayıp seçtikten sonra arkadaşlar kaldır deyip akabinde de tamam dersek şeritteki test sekmesinin kaldırıldığını da görebilirsiniz.